Selamlar arkadaşlar. Bir yeni Shatterline videosuyla karşınızdayım. En son bize ne vermiş ya? Tabancayı customize et diyor, bakalım. Kaç var? Tamam, aç bakayım bunu. Buradan bize... Lan boşa mı açtık, bir şey vermedim mi? Ha, şuradan vermiş. Ha, skin getirmiş. İyi, güzel, kullanırız. Şimdi yine karakter denemesine devam ediyoruz. En son bu Ghost görünümlü abiyi oynadık. Şimdi diğer karakteri seçeceğiz. Karakter ekranında görüşürüz. Evet, Terminal adlı e, haritayı seçti, verdi. Bura bayağı güzel görünüyor. Böyle sanki Call of Duty'den çıkmış gibi, Call of Duty dört gibi falan. Biz şu abi oynayacağız şimdi. En son bunu oynadık, bunu, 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 bunu hepsini oynadık. Şu üç abiler kaldı. Lan buna, bu, bu oynamıştım bak. Maske falan da dizmişim buna. Bu karakteri hatırlamıyorum. Metron diyor. Neyse, bunu alalım, deneyelim bakalım. Shotgun, kristal shot, shotgun diyor ultisi. Full health revival. Hmm, takımları canlandırıyormuş galiba. Ş- e, bu neymiş ya? Field Field, Stasis Field. Ee, bunu bilmiyorum. Ee, donduruyor, yavaşlatıyor düşmanları dedi. Bir de Med drone'umuz varmış. Pekala, Med drone'da falan şey yaparız. Ben kendi mükemmel silahımla
All right, guys. The rule is simple. Get more kills and win.
oynayalım. Hmm, tamam. Peki bu şey beni kaldırıyor mu? Şöyle atsam ne oluyor?
Freeze, you bastards!
Freeze you bastard. Şu drone'u patlatalım da bize sonra çok sıkıntı çıkarıyor. Düşmanla düşmanlar nerede emin değilim. Bayağı bir karışıkmış haritası.
Topping up my guns.
Asist aldık. Pekala. Düşman bulmakta zorluk çekiyorum biraz. Lan çekil drone. Beni bırak. Beni bırak. <laughs> Pekala, şuradan gideceğim. Ulan haritayı tavaf ediyorum. Kimse yok. Neredesiniz? Adam ayak sesimi duydu. Pustu, bekledi. Geldi, öldürdü. Temiz öldürdü.
All right, there, chill for a sec.
Alın lan. Orada biri varsa.
Launching medbot.
Kaldırıyor mu? Aynen. Düş ee,
Welcome back, mate.
lan şeye odaklanmıştım. Takım arkadaşımızı kaldırıyormuş direkt attığımız zaman. İlla üstüne mi atmamız lazım yoksa? Lan bir durun da bir konuşayım, bir şeyler yapayım. Üç kere öldüm ya.
Gel. Bu haritayı hiç sevmedim.
Reloading.
Bu harita hem büyük hem karışık. Hem ne olduğunu anlamadım ya. Bayağı... Oğlum şunun içine gitsem ne oluyor? Zehirleniyor muyum? Yok, sadece görüşüm gidiyormuş.
Freeze, you bastard!
Adam da bizi öldürdü. Birbirimizi öldürdük. Olur, o da olur. Neredesiniz? Neredesiniz? Düşman o tarafta. Ben şuradan dolanacağım. Ölüymüş be.
Reloading.
Öldüremedim. Mermim bitti ama asist aldım. İkisinin de asistini almış olmam lazım. Güzel bir deneme oldu. Abiler önümü kapadı ya. Nereden sıkıyorsunuz oğlum? Neredesiniz? Orada adam. Düşman mıydı o? Düşmanmış.
Reloading. Wait a tick.
Bu haritada aslında şey daha iyi olur. Yukarı çıkan adam e, karakterlerden seçebilsek. Ona ne oldu ya? Ben öldüremedim mi? O kadar sıktım. Nasıl bende kalmadı? yetmiş iki canı kaldı. Asist aldık. Çok kötü oynadık ya bu oyunu. Reis bizi kaldırıyor mu? Teşekkür ederim.
Reloading.
Koşuyor biri de. Ha, geliyor. Lan ne oldu? Ulti açmıştım tam da ya. Adamların nereden geldiğini anlamadım. Her yerden adam geldi. Hiç yetenek kullanmadım. Aslında yetenek kullansam belki bir ihtimal. Ne oldu lan? Bir şey oldu. Adam beni stunladı. Bu haritada pompalı deneyeceğim ya. Pompalıyı da hiç iyi değilim ama.
Got that bounty on a monster man.
Biraz yakın mesafe gibi ya böyle şeyler.
There, chill for a sec.
Tamam, o kalmadı kimse.
Rise and shine.
Ama canımız kalmadı ya. Şu canımız biraz toparlansın.
So far, so good, team. Keep it up.
Oradan vuramam. Shotgun'ım sonuçta.
I am wrecking it.
Abi hadi bakayım iki kişi. Şöyle yapsam.
Freeze.
Oo, o yukarı nereden çıkılıyormuş ya? O yukarıyı bilmiyordum.
Changing the game.
Ee, buradan o yukarılara vuramam. Asist aldık. Herkes buraya toplanmış. Neredeydi onlar? Ulan her yer birbirine benziyor. Gittiğim yere bir daha gidemiyorum ki. Adamın ultisinin içine atladım. Çok kötü oldu. Bu oyunu hiç beğenmedim. Birbirimizi öldürdük mü? Yo, başkası mı öldürdü? Reis kaldır beni ya. Eyvallah.
Go get 'em, pup. Lights on.
Oo.
Victory is near.
Çok kötü oyun.
Don't screw it up.
Ama shotgun güzel. Ee, başka shotgunlardan bulsam aslında. Kardeşim çalma ya, benim de o.
Freeze, you bastard. That shit was aces.
Aslında bu şekil güzel. İyi, bizim adam aldı. Oğlum hiç mi vuramadım ona? Altı kere vurmuş adam bize.
It's a bloody grenade.
An impressive performance.
Oho, son kill'i aldım. Bu abimiz e, çok bir etkisi yok ama bu şok bombasıyla beraber pompalı acayip güzel oluyor. E, ısınırsa eli falan bayağı iş yapar aslında. Maçın adamı, maçın anı bu abimiz olmuş.
Absolute class.
Güzel de oynamış aslında abimiz. Benim aksime. <laughs> on sekize on iki. Yine çok öldüm ama idare eder. Öyle çok ağım şahım bir oynayışım olmadı. Kötü oynadım farkındayım ama yine de paylaşacağım bunu. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim bu kötü oynamama rağmen. İzlediyseniz sağ olun size. <laughs> Teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki Shatterline'larda görüşmek üzere. Hoşça kalın.